Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farming Simulator iki bin yirmideyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün yeni bir harita ile karşınızdayım. Sizin de görmüş olduğunuz gibi kapkaranlık bir dünya gibi. Hemen şöyle diğer araçlarımızı da gösterelim. Bir tane Fendt, her oyuna başladığımız gibi hep bize verdiği Fendt, traktör ve New Holland biçer döverimiz arkadaşlar. Tabii case veriyordu ama bu sefer New Holland vermiş. Ee, hemen şöyle bir haritamızı da gösterelim. Ee, bir önceki haritalarımızda da vardı bu harita. Ee, görmüş olduğunuz gibi küçücük iki tane üç tane e, satma yeri ve bir tane de çiftlik silosu arkadaşlar ve hayvancılık. Ee, hiç lafı uzatmadan başta bir şöyle bir e, mağazamızı gezelim. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. Evet arkadaşlar, mağazamızı gezdik. E, pek fazla modumuz yok ama olsun, en azından haritası farklı. E, hemen şöyle bir bakalım. E, hayvanları bir dakika. Heh. Hayvanları tam olduğuna göre demek ki bu haritada, yani hayvancılık ekipmanları tam olduğuna göre bu haritada hayvancılık yapabiliriz. E, bu bayağı bir hoşuma gitti. Ee, hemen şöyle yollarını gösterelim, sonra çiftlik silosunu gösterelim arkadaşlar. Gerçekten dağ, tepe, bayır ama maalesef ki çim, yani çimdir, şeydir, kuru ottur falan onlar yok. Her taraf dümdüz. Ee, burası bizim çiftliğimiz oluyor arkadaşlar. Burası yıkama yerimiz. Hemen şöyle gelip yıkıyorsunuz. Bir dakika. Evet, gelelim gelelim gelelim. Buraya gelip aracınızı e, yıkıyorsunuz. E, ondan sonra buradan da tohumunuzu doldurabilirsiniz. Ondan sonra burası da aynen buradan da doldurabilirsiniz arkadaşlar. Diğer tarafı da şey oluyor galiba. Bir dakika, geri geri bir gidelim.
Diğer tarafı da suni gübre oluyor. Ee, ondan sonra şurası da hemen çiftlik silomuz arkadaşlar. Hemen şöyle bir gelelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi burası da çiftlik silomuz. Gel abi, gel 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 gel, geri geri geri. Ee, hemen aa, bir dakika, şunun arkasını çıkartayım ya. Ee, hemen hiç vakit kaybetmeden bir de şu hayvan meralarının olduğu yere gidelim. Yani haritamız şekilli şukullu, güzel tarlaları, tabii yokuşlu mokuşlu tarlaları filan var. Siz de görüyorsunuz zaten. Evet, ama yalnız bayağı bir yokuşmuş burası. Evet, ilk yerimiz e, at padoğu. Tabii nasıl bir şey olacak onunla alakalı hiçbir fikrim yok. Ama bilmiyorum, hayvancılık yapılır mı yapılmaz mı? Lere'nin besi hayvanları var mı? Şurada var. Ama zannetmiyorum yapılacağını. Yani öyle düşünüyorum ama isterseniz deneyip de yapabilirsiniz. Ee, bilmiyorum, eğer ki bir sonraki bölüm e, hayvancılık yapabilirsem yaparım, yapamazsam da maalesef ki kalır. Yaparsam da ya at işine girerim ya da koyun işine girerim arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Evet, haritamızda gezilecek başka bir yer. Bir de şu yer var. Ee, burası da satma yeri ileride görmüş olduğunuz gibi. Oraya bir hemen gidelim. Traktör orta hızda devam ediyor. Evet, burası da diğer satma yerimiz. Buradan tekrardan. Oo, yavaş yavaş yavaş. Allah, şu anda takla attık, biraz kötü oldu. Evet, aracımızı sıfırladık ve mağazaya geri geldik. Ee, görmüş olduğunuz gibi hemen sıfırla yallah. Hem burası mağazaymış arkadaşlar, hem de satma yeri. Evet, şuradan bir yerden ya şuradan ya da buradan mı? Yok, sadece oradan ya da buradan ekimlerinizi satabilirsiniz. Yani ektiğiniz ürünleri buraya satabilirsiniz arkadaşlar ve diğer tarafta da var. Diğer taraftan da satabilirsiniz. İki tane satma yeri var. Üç tane dedim, birisi çiftlik silosuymuş. Ee, evet, başka gezilecek başka bir yer kalmadı.
Hemen şöyle bir duralım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım haritayı beğenmişsinizdir. E, harita linkini bin altı yüz elli abonede ve altmış like'da vereceğim arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımıza ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.